Merhaba arkadaşlar. Evet, LinkedIn ve C V konusu. LinkedIn'de gördüğünüz ben, gerçekten ben miyim? Bu konu hakkında çok ciddi dikkat etmemiz ba- gereken bazı konular var. Bunu birazcık detaylandıralım istiyorum. Gelin, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sizlerle bir süredir iletişim halindeyiz, görüşüyoruz, e, e-mailleşiyoruz vesaire. Bütün bunlarla birlikte birçoğunuz hakkında ve güncel olarak Türkiye'de olan biten şeyler hakkında ben de sizler sayesinde bilgi ediniyorum. Gözlem yapabilme fırsatı buluyorum. Aynı zamanda da dünyada öğrendiklerimi, dünyada gördüklerimi, dünyadaki gençlerde fark ettiklerimi sizlerle paylaşıyorum ki sizlerin onlardan öğreneceği şeyler olabilir. E, tabii ki de onların da sizlerden, yani bizlerden öğreneceği şeyler var. Bütün bunlarla birlikte bazı şeyleri filtreleyerek size sunmayı seviyorum aslında. Çünkü bunları kullanıyorsunuz, kullandığınızı da görüyorum. Arkadaşlar, ilk olarak bu C V ve LinkedIn konusunda size aktarmak istediğim çok ama çok önemli bir konu var. Bu da en az kelimeyle en çok şey anlatmak. Şimdi birçoğunuzdan C V alıyorum ya da, e, farklı platformlarda da, e, takip ediyorum insanların yaptıklarını vesaire. Bu sadece gençler için değil, yetişkinler için de geçerli. İnanılmaz yani, öyle bir LinkedIn profilleri var ki hani konferanslar, işte yayınlar, iş tecrübeleri, iş yerinde yapılıp anlatılanlar orada satır satır döşenmiş aşağıya. Ama günün sonunda ben o insanlardan birçoğunu, hele ki birlikte çalıştıklarımdan birçoğunu biliyorum ki sekiz saatlik mesai içerisinde altı saat boş boş geçiştiriyorlar ve bütün bunun sonunda da aslında ortada nitelikli, kaliteli işler yok. E bununla da birlikte, e, oraya yazılan şeyler tamamen böyle bir vitrin ama arkası boş bir vitrin. Arkadaşlar, kimse kimseyi kandırmasın. Bugün işveren kimin ne yaptığını, ne durumda olduğunu, nasıl olduğunu çok iyi biliyor ve fark ettiniz mi bilmiyorum ama iş bulmak günden güne daha da zorlaşıyor aslında. Ama bunun sebebi iş bulmanın, yani işlerin azalmasından dolayı değil, yapay zeka ile falan da bağlantılı olarak. Bakın, nitelikli mesleklerde bizim öyle yapay zeka ile vesaire azalma değil, tam aksine işlerimizin arttığı bir dönemdeyiz. Geçen seneye oranla çok çok daha fazla iş yapmamız gereken bir dönemdeyiz. Çünkü kanun koyucular da çok iyi biliyor ki artık daha hızlı, daha verimli, daha etkin çalışabiliriz. Bu nedenle daha fazla iş yaptığımız bir dönemdeyiz. Avrupa Birliği'nde şu anda işler böyle ilerliyor. E bütün bunlarla birlikte de aslında, e, nitelikli yetişmiş insana ihtiyaç var ve nitelikli insan gerçekten nitelikliyse yaptığı işi aslında çok az kelimeyle anlatabilir, biliyor musunuz? Bunu anlatabilmenin çok kolay yöntemleri var. Örneğin nitelikli bir sertifikanız mı var? Yazarsınız, dört harftir arkadaşlar. Koyarsınız, geçersiniz. İyi bir okuldan mı mezun oldunuz? Adını yazarsınız, geçersiniz ama bir C V'ler görüyorum. Altında döşenmiş bir sürü detay var. Arkadaşlar, bunlar gerçek değil. Bir insan hayatında o kadar kısa süre içerisinde o kadar çok şey yapamaz. İş yerlerinde de işte iki yıl, üç yıl Çalışırken yaptığınız işin tanımı az çok bellidir ve hepimizin yaptığı işler belli. Bütün bunlarla birlikte aslında o kadar fazla bir şey yapılmıyor. Yapılıyorsa da bütün bunlar demek ki yüzeysel olarak yapılmıştır ve siz yüzeysel bir profilsinizdir e, imajı çıkıyor ortaya. Bunu çok iyi bir şekilde ortaya koymak lazım. Örneğin siber güvenlikte e, benim çalıştığım alanlarda işinizde iyi misiniz? O zaman yapacağınız şey çok belli. Çalıştığınız şirketlerin adını birkaç tane yazarsınız. E, şöyle bir iki satır orada neler yaptığınızı yazarsınız. Sertifikalarınızı da eklediğinizde okullarınızla birlikte bakın yarım sayfa etti. Daha fazla değil. Ve şunu asla unutmamanız gerekiyor. Karşınızda sonuçta bu C V'leri eninde sonunda tabii ki bir sürü tool'lardan geçiyor ama karşınızda bunu okuyan bir insan kaynakları personeli ve günde belki de onlarca, yüzlerce, yeri geliyor ayda binlerce C V okuyorlar. Önemli olan karşı tarafa az ama öz kelimeyle mesajınızı aktarabilmek. Bakın ben buyum diyebilmek ve farklı olduğunuzu, nitelikli olduğunuzu gösterebilmek. Satırlarca yazdığınız şeyler genelde bir şey ifade etmiyor kimseye. Bunu özellikle belirtmek istedim. İkinci konu aslında iyi, iyi okul ve kötü okul ayrımı. Bugün öyle bir devirde yaşıyoruz ki arkadaşlar, çok aslında işverenlerin de işi zor, işe girenlerin de işi zor. İşverenlerin işi şöyle zor. Bakıyorsunuz işte harika okullardan mezun olmuş, harika sertifikalar edinmiş, harika da iş yerlerinde çalışmış ama o kişiyi işe alıyorsunuz, berbat çıkıyor, tamam mı? Hiç memnun değilsiniz performansından, yaptığı iş kalitesinden vesaire. Ya öbür tarafta çok iyi bir okulda okumamış, daha kötü backgroundlardan geliyor belki, kötü diyebileceğimiz, kötü değil de yani daha az iyi diyeyim, daha az iyi backgroundlardan geliyor. E, o kadar bir şey de yapmamış, belki de yapamamış, belki fırsatı yoktu vesaire. E, ama günün sonunda o kişiyi aldığınızda o kişi öyle bir ivme ve çalışma performansı gösteriyor ki o iyi okulludan çok daha iyi durumda, çok daha güzel işler yapıyor ve çok daha iyi parlıyor. Bunun sebebi nedir? Ben bunun sebebini birincisi fırsat eşitsizliğine bağlıyorum. İkincisi de bazı kişiler pazarlama işini gerçekten çok iyi yapıyor. Şimdi pazarlama işini iyi yapmak güzel. Kendini iyi pazarlayabilmelisin tabii ki ama bu noktada şöyle olmamalı. Yani altı boşsa ve sen kendini iyi pazarlıyorsan aslında bence dolandırıcısın yani. Başka bir şey değil ve bu gün sonunda ortaya çıkıyor ve bunu orada her türlü ederin kaç ne kadar olduğunu belli oluyor yani. Bunu çok iyi ortaya koymak lazım. Siz ikisinden birisi olabilirsiniz. Bakın belki iyi okullarda okuyorsunuzdur. İmkanlarınız vardır. Anne babanızın fırsatları vardır ya da bugün bilmiyorum yetişkinsinizdir. Ee, ama bir yerlere geldiğinizde o iyi okulun altını, o etiketin altını lütfen iyi doldurun. Doldurmaya bakın. Yoksa günün sonunda e, o çalıştığınız yerdeki ezik elemanlardan bir tanesi olacaksınız ve o iyi okul sizi belki kariyerinizin ilk altı ayında, bir yılında kurtarır. Ama onunla birlikte gelişim şart. Ama o daha az iyi okuldan gelen arkadaş öyle bir gösteriyor ki kendini ve bu işverenlerin en büyük kanayan yarası şu anda. Çünkü üç beş tane mülakatla, birkaç tane testle işe almaya çalışıyorlar ve günün sonunda E, beklenen şey ortaya çıkmıyor. Bununla alakalı bayağı problemler var dünya genelinde. O nedenle e, asla şey de diye düşünmeyin. Ben iyi bir okuldan mezun değilim, işte şuralara giremem vesaire. Hayır, kesinlikle deneyin şansınızı. Nereden ne çıkacağını asla bilemezsiniz. E, bu e, konu gerçekten çok önemli. Çünkü e, dediğim gibi birçok kurumla ve kişiyle <laughs> alakalı e, sıkıntılar yaşanıyor bununla alakalı. Üçüncü konu da şu, aslında ne olduğunuz, yani ne kariyerinizle ilgili ne hedeflediğinizi e, kağıt üzerinde bir tasarlayın derim. Siz ileride çok mu para istiyorsunuz? Mesela çok mu para kazanmak istiyorsunuz? Yoksa öncelikle çok zaman kazanayım, çok zaman kazandıktan sonrasına bakarım mı diyorsunuz? Bunun gibi böyle bir kendinize strateji çizin. Eğer daha fazla zaman istiyorsanız uzun vadede uzaktan çalışabileceğiniz iş modellerine yönelik kar-, kariyer alanlarında kendinizi geliştirin. Örneğin siber güvenliğin belli alanları gibi. Biz bunların bütün detaylarını katıl altında detaylı bir şekilde konuşuyoruz, tartışıyoruz. Sorularınızı sorduğunuzda ben bununla ilgili çok detaylı birebir e, orada canlı yayınlarda cevaplıyorum sorularınızı. Dilerseniz beklerim. Ayrıca orada bir sürü video var. O videolardan da çok fazla bilgi edinebilirsiniz bu konu hakkında. O nedenle hedefinizi bugünden belirlerseniz, ya kaç yaşında olursanız olun, şu an kırk yaşında biriyseniz de belki kırk beş yaşındaki hayatınız için bu belirlemeyi yapıp yolunuzu bu şekilde çizebilirsiniz. Ve bütün bunlarla birlikte aslında e, geminizin başında olan kaptan olursunuz. Birazcık daha yönetebilirsiniz yolunuzu. Yoksa oradan oraya şirketlerin sizi e, yaratmış, şekillendirmek istediği gibi şekillendirilir durursunuz. E, kendilerinin içlerinde işte bir sürü eğitim verirler ve o verdikleri eğitimleri C V'nizde yazarsınız ve günün sonunda çok da bir şey etmez o eğitimler arkadaşlar. Size o pozisyonda, o noktada siz o işi daha düzgün yapın diye veriyorlar. Ama global etiketler çok değerli dünyada. Bakın bunu unutmayın. Eğer o eğitimlerle belki o şirkette bir şey olursunuz ama onun dışında global etiketin gücü bugün çok değerli. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birisi neden Türkiye'deki birini uzaktan çalıştırmak istesin mesela, değil mi? Burada çok önemli bir ayrıntı var. O da şu, etikettir arkadaşlar. Eğer düzgün bir etiketiniz varsa, düzgün etiket nedir? Aslında o tarafın, yani o A B D'deki kişinin, e, işverenin ne olduğunuzu anlayabildiği bir etiket. Yani onun dilinden bir şey demelisiniz. Bu da global etiketlerle oluyor. Biz de bu, bunlara yönelik, e, ciddi şekilde çalışıyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz arkadaşlarla. Dilerseniz sizleri de beklerim ama önemli olan burada bakın bizim katıl altında tanışıp konuştuklarımız, tartıştıklarımız değil. Önemli olan bu vizyon. Ben bu nedenle vizyonla alakalı videolarımı herkese açık yapıyorum. Spesifik niş bilgi gerekiyorsa katıla gelin. Orada o şekilde ben sizlere faydalı olurum. Ama aslında aldığınız şey bu. Buradan aldığınız bu bilgiyi yazın ChatGPT'de, konuşun, tartışın. Neymiş, ne değilmiş, ne yapabilirim, nasıl bir vizyon çizebilirim. Ee, işte bu, bu tarz bir bakış açısıyla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Ee, bütün bunlarla e, konuyu kabaca toparlamak istiyorum. Dediğim gibi LinkedIn'deki ben, ben miyim? Ee, Çoğu insanın, hatta yüzde doksanın o kişi olduğunu düşünmüyorum. E, düşünmemekle kalmıyorum. Mülakatlarda, şeylerde, genel olarak hayatta da görüyorum, gördüm. E, orada çok güzel bir pazarlama oyunu var. E, o oyun bazen gerekiyor. Evet, bazı pozisyonlarda girmek için ama onun bir parçası olmayın. Sağlam etiket olursa dünyanın her yerinde eder insan olursunuz. Sağlam etiketleriniz yoksa da böyle biriniz kendinizi sürekli pazarlamak durumunda kalırsınız. Zaten e, neyseniz, etiketleriniz varsa üç dört harfle, dört beş harfle ya da bu tür yöntemlerle kendinizi e, C V'nizde çok net, çok kolay ifade edebilirsiniz. E, bütün bunları söylemek istedim arkadaşlar. O nedenle özetlemek gerekirse LinkedIn'deki ben, ben değilim. E, zaten benim LinkedIn'im de yok bu arada, kullanmıyorum. E, en azından benim için, benim özelimde kariyerimin geleceği için önemli bir platform değil. E, zamanında kullandım mı? Tabii ki kullandım ama e, şu anda oradan zaten iş bulabileceğim işler benim artık LinkedIn'de değil o işler. E, bunu söylemek istedim. E, kendinize çok iyi bakın. Yine farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar. Bu arada umarım e, Brooklyn Köprüsü'nü geçişini keyifle izlemişsinizdir. Arka planda sizlere dünyayı gezdirirken e, seste de böyle kariyerimizle ilgili değerli olabilecek ipuçlarını paylaşmayı tercih ediyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.